Herkese merhaba. Sesli Düşünüyorum serisine devam ediyorum. Okuduğum şeylerden e, gündelik konularla alakalı kısa süreli paylaşımlar yapıp sizlerle irtibatı koparmamayı hedefliyorum. Bu aralar neler oluyor? Bu aralar mecliste kavgalar, Twitter'da, X'te küfürler, e, milletvekillerinin birbirlerine karşı yaptığı örnek alınmayacak davranışlar ülke gündemini işgal ediyor. Yangınlar, İsrail'in terörü, e, bölgede kural tanımazlığı ve bölge ülkelerinin teknolojiden uzak kalmaları nedeniyle güçsüzlüğü, çaresizliği, birlikte olamama problemi ve eğitimin her alanında eğitim yapılmadığı için eğitimin siyasallaştığının görülmesi, tüm kurumlarda bir e, liyakatsizlik, bir gevşeklik ve bir umutsuzluk gözlemim var. Yani Polatlı'dan top sesleri gelirken dahi mecliste bir umut vardı, düşmana karşı bir mücadele vardı ama şu mesela enflasyon denilen kavramı bir türlü üzerine gidemiyoruz. Yani çiftçi ektiği ürünü tarlada bırakıyor, eylemler yapıyor. Öteki taraftan ihtiyaç sahipleri o ürünlere ulaşamıyor. Ya burada herkes görevini doğru olması gerektiği gibi yapması gerekiyor. Çiftçi elinden geleni yapmış, ürünü elde etmiş ama onun da problemi var. Ürünlerinde ilaç kırıntıları var, kalıntıları var. Bunu yurt dışına satamıyor. Yurt içindeki piyasada da belli bir fiyatın üzerinde satması gerekiyor. Masrafları çok ama o zaman da enflasyon artacağı için böyle bir müdahale yapılıyor. O istediği fiyatlardan satamıyor. E, kooperatifleşme, eğitimli, bilimsel yöntemlerle ilerleyen bir satış stratejileri yok. Dolayısıyla devlet almazsa alıcı bulamıyor. Yani e, burada önemli olan, şimdi tarım politikalarına falan girmeyeceğim ama gözlemlediğim şey, sesli düşünüyorum. Kimse kendi işini doğru yapmıyor. Yani buna hepimiz dahiliz. Çok kıymetli, nitelikli insanların çoğunu ülkemizden uzaklaşmasına neden olduk. Kalan kişiler niteliksizdir kesinlikle demiyorum. Ben de buradayım ama e, kendi niteliğimizi arttırıcı işlerle uğraşmıyoruz.
Kısaca kısa vadede bir toparlanışa ihtiyaç var ama bu toparlanışın emareleri yok. Yani e, eğitimle alakalı konuşmak gerekirse insanların e, ben eğitimi artık yani bilgi depolamak olarak düşünmüyorum. Uzun süredir, çok uzun eğitim alanında çalışmaya başladığımdan beri eğitimin insana bilgi depolamak olarak algılamıyorum. Temel bazı şeyleri öğrenmek zorunda kalıyorsunuz. Ama o orada öğrenmek zorunda kaldığınız şey esas hedef bir uygulamanın parçası olarak bazı şeyleri öğrenmek zorunda kalıyorsunuz. Ee, yani arabanın nasıl kullanıldığını öğrenmek bir bilgidir ama esas hedef bir yere ulaşmak gibi düşünebilirsiniz. Çarpma, çarpım tablosunu ezberlemek bir bilgidir ama esas önemli olan problemleri matematiksel hale getirip matematik üzerinden problemleri çözmeyi öğrenmek. Şimdi bunun için ya beyni çok iyi tanımak lazım. Beyinle alakalı araştırmalar yapması lazım. Bilim dünyası zaten hiç okunmayan çalışmalarla dolu. Peki yani biz öğretmeyi nasıl başarmalıyız? Burada insan beyninin hazır bulunuşluğu zaten çok önemli. Hazır bulunuşluğun güçlü ve çeşitli olması yeni bilginin adaptasyonu ve öğrenmesini kolaylaştırıyor. Ben bir yöntem geliştirmiştim. İşte e, bu yöntemde her bir harfin karşılığına zihninde ilk ne canlanıyor diye soruyordum. Örneğin A deyince Adana, B deyince Bursa, e, Ç deyince çek, H deyince havuç. Bunlar ilk harfi gördüğünde aklına canlanan şeyi sorduğumuzda aslında beynin en çok üzerinde düşündüğü konu oluyor. Ve dolayısıyla 29 harfi kapattı, taradığınızda Türkçedeki beyindeki en önemli ağ atmış ve ağın içerisindeki balıkları incelediğinizde deniz hakkında, göl hakkında bir bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Çocukları tanımanın ilginç bir yöntemi olarak ben bu yöntemi geliştirmiş ve bir makale yazmıştım. Burada e, aslında insan beyni de bir büyük veri ve bu büyük veriden bir analiz yapmaya yöntemine ilişkin bir şeydi. Şimdi peki bir öğretmen mesela alfabeyi ezberletecek. Alfabeyi neden ezberlersin? Çünkü sözlükte daha kolay bulabilmek için. Peki çocukların çantasına sözlük koyuyoruz. Sözlük kullandırıyor muyuz? Hayır. Yetişkinlerin hayatında sözlük nerede? Yok. Şimdi dijital ortam var hocam, sözlüğe ne gerek var, istersek ihtiyaç duyarsak bakarız diyebilirsiniz ama sözlük iki kapak arasında baktıkça, kelimeler arasında geçişler yaptıkça Anlam dünyanızı zenginleştiren, zihin haritanızı olgunlaştıran bir araç aslında. Yani bir yemek tarifi kitabı gibi düşünün. 5-10 defa o kitabı karıştırıp 10-15 yemek yaptığınızda o kitapta artık beyninizde sayfaları çevirme işlemi başlıyor ve artık o kitap beyninizdeki nöronların nasıl konumlanacağını da şekillendirmeye başlıyor ve o sizin zihin dünyanızı olgunlaştırıyor. Şimdi mesela alfabeyi öğrenmek dedik. Alfabede çocuklara sorduğumuzda A deyince aklınıza ne geliyor? Armut diyorsa o bölgede armut yiyorlardır. Armut mevsimidir. Armutla ilgili bir olaylar oluyordur. S harfinde soba kelimesi geçiyorsa çocuklar sobaya yakılıyordur ama K harfinde kalorifer geçiyorsa, S harfinde sopa geçiyorsa çocuklar sopayla oynayacak, oynamak yaşında, oynayabilecek yaştadır ve sopayla oynamayı seviyor olabilir. Şimdi çocukların ihtiyaç zihinlerindeki en belirgin kelimeleri ortaya çıkararak aslında şu anda zihinleri nelerle meşgul olduğunu ortaya koyuyoruz. Bir de bunu mesela hikayeleştirdiğimizi düşünelim. A Adana, B Bursa, C e, cetvel diye örnek veriyorum. Adana Bursa otoyolunda giderken birden büyük bir cetvel gördüm dediğinizde mesela onu bir cümle, bir hikaye haline getirebilirsiniz. Tüm alfabeyi çocukların önemsediği kelimeleri kullanarak oluşturduğunuzda Ç'ye çekiç diyelim, ona bunu diyelim falan gibisinden. Sonra onlarla bir hikaye oluşturduğunuzda, beraber yaptığınızda aslında siz orada alfabeyi öğretmiyorsunuz. Siz orada bir bilgi yığınını parçalara ayırıp zihninize alıp hikayeyle ve orada bir anlam bütünlüğü oluşturmayı nasıl yapacağınızı çocuğa öğretiyorsunuz. Bu tür etkinlikler çok çok önemli. Sözlükte kullanıyor çocuk, alfabeyi biliyor, tahtada görüyor, büyük bir alfabe sırası ve bu alfabeyi nasıl ezberleyeceğiyle alakalı bir de hikaye var. O hikayeyi de duymuş, o hikayeyi anlıyor, çağrışım yapıyor. Bir süre sözlük kullanıyor ve bu süre zarfında zaten kelime harflerin yerlerini az çok anlamaya başlayacaktır. Yani P'nin H'den sonra geldiğini, H'nin başlarda olduğunu falan düşünmeye başlayacaktır. Bu çok kıymetli, önemli bir şey. Bu sözlüğe baktıkça da hayatı anlamaya çalışacaktır. Çünkü o sözlük dediğimiz şey birçok kavramla ilgili kelimeler içerir. Dolayısıyla ceza, trafik cezası dediğinde çocuk ehliyet sahibi olmasa dahi trafikte yapılan hatalara bir ceza verildiğini görür. Sözlüğe bakarak. Sözlüğü çevirdikçe, sayfaları çevirdikçe yeni kelimeler, yeni kelimeleri araştırdıkça, öğrendikçe zihinde yeni yapılanmalar, yeni networkler, yeni sinir ağları, grupları ve etkileşim biçimleri oluşmaya başladı. Bu sevgili arkadaşlar, dinleyiciler, Bizim için esas konu bu. Yani eğer ülkemizde çiftçilerin bir network ağı yoksa, eğer ülkemizde öğretmenlerin bir etkileşim ağı yoksa ve eğer ülkemizde hukukçuların bir etkileşim, kaynaşma ve fikir alışverişi yaptığı bir ağı yoksa, temaslar yoksa meslekler arası, aynı beyin gibi, beyinde bu temasların olmaması zihinsel karmaşa ve zihinsel bulanıklık göstergesi olabilir. Ama toplumda bu olmazsa, bu etkileşim ve kaynaşma olmazsa, bu da toplumsal bulanıklık, toplumsal karmaşa anlamına gelir. Toplumsal karmaşada tüm enerji, tüm güç iç problemlere ayrılır. Dolayısıyla sorunlar da çözülmez ve çünkü her bir çözüm beraberinde başka sorunlar getirir. Ama mesleki etkileşim olduğunda, örneğin doktorlar güçlü bir ağ içerisinde anlaşarak, uzlaşarak, tartışarak iletişim halinde olursa, herhangi bir bulaşıcı hastalıkla ilgili farklı sesler çıkıp toplumda çatlak sesler, farklı sesler güzeldir ama mesleki anlamdaki otoriteye aykırı sesler e, toplumun o problemini çözmemizi engeller. Örneğin aşı karşıtları, doktorlar güçlü bir ses çıkaramadığı için bu aşı karşıtlığı var. Güçlü anlatamadıkları için aşı karşıtlığı var. Ve bu aşı karşıtlığından mesela cahiller çok daha rahat besleniyorlar. Altında yazıyor araştırmacı yazar. Neyi araştırdın? O çok ilginç şeyler var. Bill Gates sivrisinekleri yapay sivrisinek oluşturuyor. Tamam işte sıtma dediğin şey adam oluşturuyor, biliyor çünkü hastalıkların birçoğu sivrisineklerden, sineklerden geçiyor. Yani onlar o değişik bakterileri, virüsleri taşıyorlar. Şimdi bunu bilen bir kişinin parası da varsa o tür konularda araştırma yapması normal değil mi? Yani işte cahillerin ağzına pabuç yapmaya fırsat veren bir konuda eğitilmiş olan grupların locaları, işte örgütlü ve kararlı yapıları yok. Bu kararlı yapılar olsa e, çok iyi mücadele ederler. Çocuklarda da öğrenmeyle ilgili kararlı yapılar oluşturduğunuzda kararsız yapılara karşı zihinsel işlemleri nasıl yapacağını çocuk karar vermeye başlar. Örneğin bir alfabeyi nasıl öğreneceğini öğrettiğinizde bu sefer bir başka bir şeyi nasıl ezberleyeceğini, nasıl öğreneceğini daha iyi anlamış olur. Kararlı bir yapı oluşturmak beyinde çok önemli. O kararlı yapıya bakarak diğer yapılar daha güçlü bir şekilde oluşturulur. Kısacası yine sesli düşünüyorum.
Eğer araştırma dünyamızı, bilim dünyamızı güçlendireceksek, bilim gruplarına, research grupları, araştırma gruplarına ihtiyaç var ve bu araştırma grupları güçlü olmalı. Güçlü olmalı ki karşılarında daha başka gruplar oluşmalı ve bir bütünlük içerisinde araştırmalar daha başarılı bir noktaya gitmeli. Bu her alanda böyle. Yani kendi ufak network'ümüzü oluşturup, kendi o network'ümüzde çalışma planları yaparak, bir şeyleri doğru yaparak, bir şeyleri güzel yaparak başka şeylere de örnek olabilirsiniz. Bu seferlik bu kadar olsun. Aklınıza gelen şeyleri yazın. Aşağıda görüşmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.